Merhaba arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar.
Merhaba sayın seyirciler. Sıkça Sorulan Sorular programında yine canlı yayınla ekranlarınızdayız. Sevgili öğrenci arkadaşlarım ve değerli hocalarım bizlerle birlikte bugün öğrenci destek hizmetlerini konuşacağız. Hemen hocalarımı tanıtmak istiyorum. Açıköğretim Fakültesi Dekan Yardımcısı, Yardımcı Doçent Doktor Sayın Sinan Aydın. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ve Açıköğretim Fakültesi Fakülte Sekreteri, Öğretim Görevlisi Tahir Şahin. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ee, bugün dediğimiz gibi öğrenci destek hizmetlerini konuşacağız. Öncelikle şunu sormak istiyorum. Açık öğretimin o kadar çok öğrencisi var ki ve en küçük yerleşim biriminde dahi öğrencisi var artık. Bu anlamda öğrenci hizmetinin sağlanması çok önemli değil mi hocam? Ne gibi şeyler yapılıyor?
Evet, tabii açık öğretim sisteminin aslında bin dokuz yüz seksen iki yılında açık öğretim sistemiyle hizmet vermek üzere kurulmuş bir Anadolu Üniversitesi'nin bir fakültesidir. Öncelikle bunu söyleyerek başlamak istiyorum. Özellikle kendi illerinde üniversite eğitimi alma hakkı kazanamayan ya da farklı illerde çeşitli nedenlerle e, üniversite eğitimi almaya hak kazanamamış e, öğrencilere e, bir şekilde e, üniversitemiz imdadına koşuyor e, açık öğretim sistemiyle. Bu sayede e, dediğimiz gibi her ile eğitim hizmeti götürmeye çalışan e, bir üniversiteyiz. Dediğiniz gibi aslında her e, ile ya da Türkiye'deki en küçük e, bir yerleşim birimine hizmet götürmek için çalışıyoruz. Bu nedenle de ülkemizdeki her ilde ve Batı Avrupa'da, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde bürolarımız var. Hatta bunların sayılarını da şöyle kısaca özetleyebilirim. Türkiye'de seksen bir ilde ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Lefkoşa'da ve Eskişehir'de olmak üzere yüz iki. Batı Avrupa'da Köln, Batı Trakya'da Keşan, Azerbaycan'da Bakü, Makedonya, Kosova ve Bulgaristan büroları da eklersek toplam yüz yedi Aöf bürosunda hizmet veriyoruz. Öğrenci hizmetlerimiz bazıları Merkez Büro tarafından Eskişehir'de yürütülüyor. Diğerleri ise e, illerimizdeki bürolarda e, yürütülüyor.
Şimdi bürolar demişken Tahir Hocama sormak istiyorum. E, bürolar pek çok anlamda öğrencilere yardımcı olup yol gösteriyorlar. Hangi konularda hizmet veriliyor hocam? Şöyle bir sıralamanızı istesem.
Evet, öğrencilerimiz illerde bulunan açık öğretim bürolarından öncelikle öğrenci belgesi hı hı. alabiliyorlar. Askerlik tecilimi için gerekli olan ek C belgesi dediğimiz belgeyi alabiliyorlar. Yabancı ülkelerden istenen bazı öğrenci belgeleri veya formlar var. Bunların onaylama işlemlerini yapabiliyorlar. Ayrıca e, büro, sınav merkezi veya adres değişikliği yapabiliyorlar. Öğrencilerimiz kimlik kartlarını kaybetmesi ya da kimlik kartlarının kırılması halinde yeniden öğrenci kimlik kartı veya tanıtım kartı çıkartabiliyorlar.
Hı hı.
Ders kitaplarının tamamı öğrenci bürolarından dağıtılıyor. Kendi isteğiyle kayıt sildirmek isteyen öğrencilerimiz kayıt silme işlemini yine açık öğretim bürolarından yapabiliyorlar. Öğrencilerimiz dört yıllık lisans bölümünde okuyan öğrencilerimiz e, ön lisans yazısını bürolardan veya ön lisans diploması düzenlenmesini istiyorlarsa bunları açık öğretim bürolarından yaptırabiliyorlar. Öğrencilerimizin mezuniyet sonrası verdiğimiz bazı belgeler var. Bunları açık öğretim bürolarından alabiliyorlar. Ayrıca öğrenci kimliklerinin e, kayıt yenileten öğrencilerin öğrenci kimliklerine yapıştırılan bandrolleri yine açık öğretim bürolarından alabiliyorlar. Bunun dışında öğrencilik hizmetiyle ilgili öğrencilerin kafasına takılan ya da danışmak istedikleri, sormak istedikleri bir şey olursa bunları da illerde bulunan açık öğretim bürolarından alabiliyorlar bu hizmetleri. Hı hı. Ayrıca öğrenci bürolarından, A bürolarından e, bürolarımızın adresleri ve krokileri Anadolu nokta edu nokta tr adresinde bulunmaktadır. Öğrencilerimiz bütün illerde açık öğretim büroları var. Bazı illerde birden fazla açık öğretim büroları var. Öğrencilerimiz bu internet adresine girerek buralardan büroların adreslerini ve krokilerini alabilirler. Bürolarımızın mesai saatleri e, illerin durumuna göre farklılık arz edebilmektedir. Örneğin doğu illerinde çalışma saatleri farklı, batı illerinde farklıdır. E, büroların çalışma saatleri bürolarda ilan edilmektedir.
E, Tahir Hocam dediniz ki öğrencilerin herhangi bir konuda yardıma istekleri olduğunda bürolara başvurabiliyorlar.
Evet.
Bu anlamda şeyi sormak istiyorum. Bu sayılan hizmetlerle ilgili bir sorunuz var mı arkadaşlar? E, herhangi bir şey. Yakup.
Hocam hoş geldiniz. Ee, hocam açık öğretim cidden çok e, büyük hizmetler sağlıyor. Bunlardan biri söylediğiniz gibi tecil, askerliği tecil ettirme. E, lakin gördüğüm bir şey var. Hani genellikle gençler, e, askerlik çağına gelenler e, askerliği tecil ettirmek için açık öğretime kaydoluyor. Böyle bir de bir kayıt amaçları var. Hani a, açık öğretim böyle bir kurum haline mi dönüşüyor, onu soracaktım.
Ne diyorsunuz hocam?
Hayır, bizim tam tam aksine öğrencilerimiz biliyorsunuz bize kayıt yaptırırken veya kayıt yeniletirken onlardan Bu açık öğretim sisteminde niçin okumak istediklerini sorduğumuzda o sizin dediğiniz, yani sadece askerliği tecil etmek için ben açık öğretime kaydolurum diyenlerin oranı maalesef çok düşük. Yani biz e, bizim öğrencilerimizin büyük bir kısmı gerçekten yüksek öğrenim görmek amacıyla bize kaydoluyorlar. Ayrıca açık öğretime kaydolan her öğrencinin mutlaka askerliği tecil edilecek anlamına gelmiyor. Biz sadece, evet biz sadece onların bizde öğrenim gördüğüne dair belgeyi veriyoruz.
Onun da şartları mı var hocam?
O belgeyle şubeye gidip kendileri şubede durumlarını e, değerlendiriyorlar.
Hı hı. E, teşekkürler Yakup.
Teşekkürler.
<laughs> E, hocam bir de şunu sormak istiyorum. Son zamanlarda e, özellikle açık öğretim hizmetlerinde internet de çok yoğun olarak kullanılıyor. E, biraz da internet hizmetlerinden söz edebilir miyiz?
Evet, açık ve uzaktan eğitim sistemi Türkiye'de e, biliyorsunuz bir kapalı mekana bağlı olmadan yürütülen bir hizmettir. Bu hizmeti gerçekleştirirken bizim en önemli kullandığımız araçlardan bir tanesi de internettir. Yaşam boyu öğrenme ilkesiyle hareket eden Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Sistemi'nde öğrencilerimize bu olanağı en iyi şekilde kullanmaları için üniversite bütün internet olanaklarını kendilerine sunmaktadır. Öğrencilerimizin çoğu biliyorsunuz çalışan kesimden oluşmaktadır ve bunlar da çalıştıkları için bütün işlemler için fakülteye ya da açık öğretim bürolarına gidememektedirler. Hı hı. Bunun nedenle de biz internet hizmetlerini bu öğrencilerin kullanımı için yaygın bir şekilde e, onların hizmetlerine sunuyoruz. Öğrencilerimizle ilgili bütün duyurular genelde Anadolu nokta T R adresinde yapılmaktadır. Aynı zamanda öğrencilerin kendi e, sayfaları bulunan öğrenci nokta anadolu nokta edu nokta tr adresinde de öğrencilikle ilgili, notlarıyla ilgili, sınavlarıyla ilgili ya da aldıkları ara sınav notlarıyla ilgili bilgiler ayrıca bu adreste de bulunmaktadır.
E, pardon hocam, buyurun devam edin eğer varsa söyleyeceğiniz.
Evet.
Aklıma çünkü e-postalar geldi benim hemen internet deyince. Her öğrencinin bir e-posta adresi var değil mi hocam?
Evet, aslında bu hizmette bütün dünyada özellikle eğitim ortamları için tasarlanmış bir mail hizmeti sunuyoruz. Hı hı. Özellikle Outlook isminde yazılımla dünyada beş yüz milyon ofis kullanıcısı bu e, e-mail ya da kişisel verimliliği arttırıcı yazılıyı, yazılımı e, yoğun olarak kullanılıyor. Bizim öğrencilerimiz de e, bu yazılımı e, kendi maillerini organize etmek için ya da kişisel ya da iş ağlarına bağlanıp daha etkili kullanmak e, yoluyla iletişim e, kurabiliyorlar. Bu hizmeti e, kimler alabiliyor? Tabii ki Anadolu Üniversitesi ile bağı olan herkes bu e, hizmetten yararlanabiliyor. Özellikle Açıköğretim Fakültesi, İktisat İşletme Fakültesine kayıtlı e, öğrenciler ve hatta mezun e, öğrenciler de bu hizmetten yararlanabiliyor. Ayrıca Anadolu Üniversitesi'nin e, örgün öğrencileri ya da örgün sistemden mezun olmuş öğrencilerimiz e, bu hizmetten faydalanabiliyor.
Hı hı.
Bir de ayrıca Batı Avrupa programı ve Azerbaycan e, programlarımızdaki öğrencilerimiz de e, bu sistemi kullanabiliyorlar. Nasıl kullanıyorlar? Biraz da isterseniz o konuda açıklama yapayım.
Buyurun hocam.
E, H T T P iki nokta slash mail nokta anadolu nokta edu nokta tr adresinden ya da Anadolu Üniversitesi'nin resmi web sitesi olan w w w nokta anadolu nokta edu nokta tr adresinden web mail kısmına girerek T C kimlik numaralarını girerek bir e-mail hesabı oluşturabiliyorlar. Bu kısımda ayrıca posta, e-mail postanın parolasını unutmaları durumunda şifre hatırlatıcı ya da hatırlatma kaydı gibi birçok farklı hizmetlerde bulunuyor. E, tabii e-mail e, hizmeti değil tabii sadece bu hizmet. Çünkü kişilerin e, kişisel e, hesaplarını tuttukları e, iletişim adresleri, ayrıca takvim ve çeşitli faaliyetlerini planlayıp e, diğer arkadaşlarıyla paylaşabildikleri bir aslında paylaşım ortamı haline de geliyor. Özellikle sık kullandıkları e, şeyleri, kişileri ya da komutları bir araya düzenleyerek kişiselleştirilmiş bir tasarım haline de getirip daha etkili bir iletişim e, kurmak için kullanabiliyorlar.
Ben hemen arkadaşlarıma dönmek istiyorum. Anadolu Edu nokta T R uzantılı mail adreslerinizi kullanıyor musunuz arkadaşlar etkin bir biçimde? Kafalar sallanıyor. Var mı bu arada hemen size dönmüşken sormak istediğiniz başka bir şey? Yoksa geçiyorum hemen ben izninizle. Hocam e, e-posta hizmetleri var. Bir de öğrencilerin kendilerine ait bir e, kişisel sayfaları var.
Evet.
Bu aralarında bir bağlantı var mı hocam?
Evet, şimdi açık öğretim sistemine giren her öğrenciye biz e, isterlerse Anadolu uzantılı e-posta adresi oluşturabiliyorlar. Ayrıca bu öğrencilerimizin öğrencilik hizmetlerini izledikleri öğrenci nokta anadolu nokta edu nokta tr diye bir internet adresimiz var. Öğrencilerimiz her iki adreste de aynı şifreyi kullansınlar diye biz tek şifre veriyoruz. Öğrencilerimiz isterse bu şifreyi değiştirebiliyorlar. Şifre değiştirdikleri zaman hem öğrenci nokta anadolu nokta edu nokta tr'ye hem de e, Anadolu uzantılı e-posta adreslerine aynı şifreyle giriş yapabiliyorlar.
E, hocam bir başka konu değinmek istediğim e, adres bilgilerinin güncel olması gerekiyor. Çünkü sınav döneminde özellikle bu çok önemli. Bununla ilgili e, neler söylemek istersiniz hocam? Tarihleri de şöyle bir hatırlatarak.
Evet, aslında adres ve sınav merkezi değişikliği sınav organizasyonundan sınav organizasyonu başladıktan sonra yapılırsa bir sonraki sınav için geçerli oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla sınav organizasyonumuz oldukça büyük bir süreç. O nedenle bu tarihlere göre planlamalar yapıldığından mutlaka o tarihlere dikkat edilmesi gerekiyor. Sınav tarihlerinden yaklaşık iki ay önce böyle bir süre var. Hocamız biraz sonra o tarihlere de değinecek. Bu oldukça büyük bir organizasyon. Şöyle söyleyebiliriz. Tabii ki Türkiye'deki tüm illerde sınav gerçekleştiriyoruz. Batı Avrupa'da ise yedi ülkede ve on iki farklı şehirde. Azerbaycan'da, Bakü'de, Makedonya, Bulgaristan, Kosova, Batı Trakya'da da bu sınavları gerçekleştiriyoruz.
Hocam tarihler sizdeymiş, alalım tarihleri.
Evet, e, biz biliyorsunuz açık öğretim sisteminde e, dönemlik kredi sistemde eğitim, öğretim yapılmaktadır. E, dönemlik kredi sistemde iki dönemden oluşmaktadır. Güz dönemi ve bahar dönemi diye. Güz döneminde ara sınavları bilindiği gibi on dört on beş Aralık'ta yapılacak. Öğrencilerimiz on dört on beş Aralık'taki ara sınava hangi ilde de girmek istiyorlarsa buna göre adres değişikliklerini yirmi beş Ekim iki bin on üç tarihine kadar yapmış olmaları hı hı. gerekiyordu. Bu tarihten sonra yapılan değişiklik güz dönemi dönem sınavı için geçerlidir. Güz dönemi dönem sınavımızda bilindiği gibi yirmi beş yirmi altı Ocak'ta yapılacak. Öğrenciler eğer güz dönemi dönem sonu sınavına farklı bir ilde girmek istiyorlarsa ya da farklı bir sınav merkezinde girmek istiyorlarsa adres değişikliklerini sekiz Aralık iki bin on üç tarihine kadar yaptırmak zorundalar. Hı hı. Bundan sonra yapılan değişiklik bahar dönemi e, kayıt yenileme ve ara sınav için geçerlidir. Öğrencilerimiz adres değişikliklerini daha önce söylediğimiz gibi öğrenci nokta anadolu nokta edu nokta tr adresinden T C kimlik numaraları şifrelerini girerek kendileri yapabilirler. Hı hı. Öğrencilerimizin eğer internetten adres değişikliği yapma olanağı yoksa şahsen açık öğretim bürolarına başvurarak da adreslerini ve sınav merkezlerini değiştirebilirler. Açık öğretim bürolarına gitmeden de ayrıca bizim çağrı merkezi dediğimiz dört yüz kırk dört on yirmi altı nolu telefonu bizzat kendileri arayarak adres değişikliğini, sınav merkezi değişikliğini yapabilirler. Eğer öğrencilerimiz e, bu adres değişikliğini şahsen yapmak zorunda.
Hı hı.
Anne, baba, kardeş ya da yakınları öğrencilerimizin adresini ya da sınav merkezlerini değiştiremezler.
Hocam adres değişikliği ile ilgili başvurulabilecek pek çok alan saydınız. Ee, peki bir de önemli bir şey var, bu da kayıt tarihleri. Kayıt tarihleri bazen kaçırılabiliyor hocam. Böyle durumlarda ne yapması gerekiyor öğrencinin?
Şimdi öğrencilerimiz için biz kayıt ve kayıt yenileme, ayrıca çoklu kayıt dediğimiz kayıt türlerinde bizde birden fazla kayıt türü var.
Hı hı.
Bir de ayrıca kayıt yenileme var. Bunlar için akademik takvimi biz belirleriz ve bunu Anadolu Edu nokta tr adresinde yayınlarız. Ayrıca öğrencilere de bunlar S M S atarak duyurulur.
Hı hı.
Öğrencilerimiz eğer kayıt veya kayıt yenileme tarihini kaçırırlarsa maalesef bir sonraki kayıt ya da kayıt yenileme tarihini beklemek zorundalar.
Hı hı.
Örneğin Ö S Y M'ye girerek açık öğretim sistemine yerleştirilen bir öğrenci Ö S S yeni kayıtlarını kaçırmış ise bir sonraki Ö S S başvurularını tekrar yapması ve yeniden sisteme kayıt hakkı kazanması gerekiyor. Ya da kayıt hakkını, kayıt yenileme hakkını güz döneminde kaçıran bir öğrenci yeniden kayıt yeniletebilmesi için bahar dönemini beklemesi gerekiyor.
Hı hı.
Tarihler bizim için önemli. Çünkü açık öğretim sisteminde bin dört yüz aktif öğrenci var. Bu öğrencilere yaklaşık biz kayıt ve kayıt yanı olarak yirmi farklı kayıt türünde kayıt yapıyoruz. Bu kayıtlarımız yaklaşık iki ay sürüyor ve iki ayın sonunda sisteme kaydolan öğrencilerin e, mağdur olmamaları ve akademik takvimde belirlenen sınav ve diğer hizmetlerin yerine getirebilmemiz için mutlaka belirlemiş olduğumuz bu kayıt düzenine ve kayıt tarihlerine uymaları gerekiyor. Aksi takdirde akademik takvimi yetiştirmek mümkün olmaz.
Peki hocam, öğrencinin gerçekten bir mazereti varsa durum nasıl oluyor?
Evet, aslında bu söylediğimiz <clears throat> tarihler arasında e, mazeret tarihleri de kapsıyor.
Onu da kapsıyor.
Hı hı. Son tarihlerde mazeretli kayıtlarımızı gerçekleştiriyoruz. Herhangi bir nedenle kayıtını yapamamış ya da kayıt yeniletememiş kişiler bu tarihler içerisinde bizzat kendileri ya da bir yakınları vasıtasıyla bu kaydı gerçekleştirebiliyorlar.
Hocam şimdi öğrenci arkadaşlarımızdan gelen sorular var. Onları iletmek istiyorum size. Evet. Öğrenim görmüş olduğum bölümde staj uygulaması yok. Ancak bir kurumda staj yapmak istiyorum. Staj yapabilmek için nasıl bir belge alabilirim?
Şimdi <clears throat> öğrencilerimizin hangi bölüm ya da programda staj zorunluluğu varsa biz sadece o öğrencilere staj yaptırıyoruz. Hı hı. Çünkü staj yapmak için bazı yasal yükümlülükler var. Bunların yerine getirilmesi gerekiyor. Bu yükümlülükler de üniversite yerine getiriyor. Dolayısıyla eğer bir bölümde ya da bir programda zorunlu staj var ise biz öğrenciye staj yapabileceğine ilişkin yazıyı veriyoruz. Ama bölüm ve programda staj zorunluluğu yoksa öğrenciye staj yapabileceğine ilişkin herhangi bir belge vermiyoruz.
Hı hı.
Ancak öğrenci gider kendi isteğiyle istediği bir yerde, istediği bir kurumda stajını yapabilir.
Kendini geliştirmek istiyorsa.
Evet, kendi isteğiyle yapabilir. Yani bizim üniversite olarak ona bir yazı ya da staj yapabilir ya da yapabilecektir diye bir yazı vermemiz mümkün olmamaktadır.
E, tam tersi bir durum soracağım. Zorunlu stajdan bahsettiniz. E, zorunlu stajı yapmamak gibi bir şey söz konusu olmuyor o zaman, değil mi?
Hayır, zorunlu staj varsa bölüm ve programda öğrenci bütün derslerini vermiş olsa dahi zorunlu stajını yapmadığı takdirde sistemden mezun olamaz.
Hı hı. Olamıyor. Bir diğer sorumuz hocam. Oluşturmuş olduğum e-posta hesabımı değiştirebilir miyim?
Maalesef öyle bir e, hizmetimiz maalesef yok.
Uygulama.
E, Aldığımız e, e-posta adresini değiştiremiyoruz ve sistemden de silmemiz çok mümkün olmuyor. Çünkü T C kimlik numarası ile ilişkilendirdiğimiz için bizim ana iletişim kuracağımız adres olduğu için öyle bir değişiklik yapamıyoruz maalesef.
Hı hı. Şifreyi unuttuğunda ama yardımcı olabiliyoruz demiştiniz değil mi?
Tabii ki biraz önce bahsettiğim sayfada orada şifre hatırlatma kaydı ya da yeniden şifre oluşturmak için çeşitli e, fonksiyonlar bulunuyor.
Öyle bir sistem. Hı hı. Hı hı. Çok teşekkürler hocam. Ee, ben şimdi haftanın uyarısına geçmek istiyorum izninizle. Güz dönemi dönem sonu sınavı adres değişikliği son tarihi sekiz Aralık iki bin on üçtür. Bu tarihe kadar sınav merkezi değişikliği yapanlar iki bin on üç iki bin on dört öğretim yılı güz dönemi dönem sonu sınavına yeni sınav merkezlerinde girebilirler. Çok teşekkür ediyorum hocam sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Biz teşekkür ederiz.
Öğrenci arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Bu arada bizlere S S et anadolu nokta edu nokta tr adresimizden açık öğretim sistemi ile ilgili merak ettiğiniz her ne varsa sorabilirsiniz. Biz her hafta Cuma günü canlı yayında burada değerli hocalarımla birlikte bu soruları cevaplayacağız. Haftaya görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.